Nasıl hamile kaldım ya ben? Bu çocuk nasıl oldu ya?
Efsun, karıcığım.
Höst! Allah'ın pipeti! Kimden peydahladın lan bu çocuğu? Ha? Hayır benim kafam karıştı. Bu ailede kimin çocuğu olsa o kesin başkasındandır yani. Kimin çocuğu bu? Ha? Cevap ver bana. Kimin bu çocuk? Bu hayat kimin?
Efsun, sen bana dünyanın en değerli, en güzel hediyesini vereceksin. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum galiba çok. Da biz bu çocuk olayını nasıl yaptık onu bir açıklığa kavuşturmamız lazım.
Kıbrıs Efsun.
Aa, Kıbrıs.
Efsun'um, hayırlısı olur inşallah.
Sağ ol teyzoş. Artık vatana millete hayırlı olsun ne diyeyim. <laughs> Hadi görüşürük.
Şey Kenancığım, aşkım şeyi de sorar mısın? Kıbrıs'ta şey olmuş mu? Aşılama olmuş mu?
Anneni duydun, cevap ver.
Bak Kenan.
Terbiyesize bak. Bana ismimle hitap ediyor. İnsan annesine babasına ismiyle hitap eder mi be?
Seninle bir anlaşma yapalım. Bir daha bana babammışsın gibi davranma. Bir daha bana hesap sormaya da kalkma. Ben ne yapacağımı da sana soracak değilim. Bu arada Kıbrıs konusuna gelirsek eğer... Kıbrıs'ta ne oldu sadece Efsun'la beni ilgilendirir. Sizi değil.
Efendim?
Yani what happening in Kıbrıs stay in Kıbrıs demek istiyor Erim. Kıbrıs'ta olan diyor Kıbrıs'ta kalır diyor yani. Anam! Yani seni bana aşıladılar mı şimdi? Yani bir sen bir ben bir de bebek mi olduk? Kız anne oluyorum lan! Anne oluyorum Allah'ım ya Rabbim! Tutmayın beni! Anne oluyorum, minik minik atahanslar geliyor. Lan evlat sahibi oluyorsun düz beton.
Efsun, senin dinlenmen lazım.
Bırak lan! Anne oluyorum. Anne! Anne oluyorum ben! Anne oluyorum doktor bey! Anne oluyorum! Anne oluyorum! Amcacığım anne oluyorum ben.
Allah analı babalı büyütsün.
O senin o bıyıklarını yerim ben. Bakayım inşallah çabuk iyileşirsin de altın takarsın bana. Kız hemşire anne oluyorum ben.
Tebrik ederim. Bahtı açık olur inşallah.
Sağ ol amin. Anne oluyorum ben duydunuz mu? Anne oluyorum ben.
İşte bu yüzden seni seviyorum Efsun.
Canım. Canım kardeşim. Bak. Senin için yepyeni bir hayat başlıyor artık. Tertemiz. Senin bir çocuğun olacak Efsun. Başardın. Yepyeni bir sayfa açmayı başardın.
Baharım, sarım, iyi ki varsın. Sen olmasan olmazdı kız. Sen olmasan ben olmam zaten. Sen olmasan ben olmam Bahom. Bak, büyüyor ailemiz. Hep beraber kocaman bir aile olacağız yine.